Bir hususta bir de şöyle bir şey var mübarek. Meteli yok. Hane-i saadetine gelen sahabelerden bazıları, ya Selman oturacak bir şey de yok. Müsaade etsen de bir ufak tefek bir şeyler alsak buraya gelsin. Bana Resulullah'ın talimi var. Ya Selman, senin dünya yükün bir deve yükünden fazla olmasın. Benim bunlarım ancak bir deve, ben de üstüme biner, ancak bir develik, daha fazlasını istemem. Ve bu misafirleri nasıl ağırlayacak? Onlar içerideyken dışarı çıkar, Rabbi de boynunu keser. Kaç misafir var? Allah o kadar bıldırcın kuşu yollar. Onları pişirir, misafirlerine ikram eder. Allah neye kadir değil efendim? Biz sade bir Allah diyebilelim.
Hay!
Diyemiyoruz. Ve bazı sahabi de sorar, ya Selman, bu duaya bu kadar acil cevap almanın sebebi ne? Nasıl oluyor bu böyle? Hemen dakikası dakikasına. Selman şaşırıyor. Hayret ediyor. Yahu diyor, Allah'a bir boy kesilir de boş döner mi?
Ay Allah!
Nasıl sual bu böyle diyor ya. İmana bak azizim, inanca bak azizim, teslimiyete bak azizim, güvene bak azizim, dayanağa bak azizim, kapıyı görüşe bak azizim.
Ay!
Ya nasıl olur yahu diyor, Allah'a bir boyun kesilir de boş dönülür.
Allah!
Aklıma bile böyle şey gelmez.